Böyle gidiyorsunuz ormana doğru güzel. Hazır, kayıt mı? Burası. Gel. Böyle devam edelim.
Ben
Sen ben yürü.
Ben de
1, 2, 3. Arkadan kestim.
Oley. Ay gidiyorum.
Dur dur, devam devam.
Dön geri.
O Sertaç, kas boş ver abi sis makinesinde elektriği, müziği falan.
Hazır ama.
Kalsın, ben gideceğim daha derine doğru. Hadi gidelim. Hop hop.
Bu şey.
Abi yol şuradan aşağıya gidiyor normalde.
Yanından geçerken öyle yapıyor.
Nereye alıyorsun abi?
Yürüyor muyuz?
Evet, bir dakika, arkayı boşaltalım.
Arkayı boşaltıyoruz. Arkayı boşaltıyoruz.
Yavuz Bey.
Arkayı boşaltıyoruz.
Görüyor musun burayı?
Şey dön diyelim.
Görmem.
Arkadaşlar arkası boş. Şuradan bak çıksana.
Abi Yavuz. Bu tarafa çıkman lazım abi. Evet. Kayıttır, buyurun. Gelin. Geç beni git. Devam edin.
Kameraya dikkat.
Devam edin. Devam edin, devam edin. Kestim. Bir aşağıya.
Dur bir. Dur.
Ne o bebeğim? Ha?
Nereden alacaksın?
Bu merak mı?
Yok şey, mızrak.
Ha, takıldı mı?
Nereden nereye alacaksın?
Takıldın mı?
Buradan takip edip o tarafa mı alacaksın?
Buradan ayak geçireceğim abi sadece önümden.
Tamam.
Tamam, ben şuraya koyuyorum o zaman.
Tamam.
Dur.
Hazır mıyız kızlar?
Hadi.
Ha bir dakika. Seni bekliyorum abi. Esas suyun oraya götüreceğim. Burası o kadar kasmıyorum burayı.
Ne?
Esas suyun oraya götürüyorum onları da. Orada yapabiliriz istersen uzatması.
Hadi. Ne yapıyoruz?
Söyleyeceğiz.
Tamam.
Evet, kayıttır.
GoPro'lar kayıtta, hepsi kayıtta.
Önünden geçin.